Konu bildiğiniz gibi bir haber üzerine. Haberin kendisiyle Cumhuriyet Halk Partisi kurumsal kimliğinin ve yönetiminin bir ilgisi yoktur. Verdiğim böyle bir beyanat ve açıklamada bulunmamaktadır. Bir kulis bilgisine dayanarak yazılıp yazılmadığı bile şüpheli olan bir durum söz konusu. Önemli gösterir, tabii gösterelim.
Tabii tabii.
Şöyle gösterelim.
Burada sizin bu haberi ama bu haber şey değil.
Şu habere dayanarak yapılmış bir işlemdir.
Ateş yanmayan yerden duman çıkmaz.
Konunun ilçe yönetimiyle lütfen ilçe yönetimiyle bir
Burada yazıyor.
Mesajlar silinmedi.
alakası yoktur. O bakımdan kendisi görüşlerini açıklamıştır.
Mesajlar burada.
Fakat mevzu ilçe yönetimiyle alakası yoktur. Biz hiçbir şekilde şu ya da A ya da B şeklinde bir liste çıktı demedik. Benim ağzımdan böyle bir beyanat yok. O bakımdan bunu da kamuoyunun bu şekilde bilgilendirilmesi, hiçbir basın kuruluşu benim kişisel kontrol alanında olan bir unsur değil.
Gerçek gazetesinde paylaşıldı. Her tarafta paylaşıldı.
Yani sizin buradan bana isim vererek gelmenizin de bu anlamda bir manası yok. O bakımdan konu Cumhuriyet Halk Partisi kurumsal kimliği, ilçe yönetimi ve bu delege süreciyle hiçbir ilgisi yoktur. Hepinize saygı ve sevgi sunuyorum. Teşekkür